Arkadaşlar herkese merhabalar. Bayağı uzun süredir videolarda bahsettiğim namı değer Faça şu anda yanımızda. Şöyle size bir göstereyim. Şöyle bir podyuma çıkaralım. Arkadaşlar bildiğiniz aslan. Tutmak, zapt etmek bayağı bir zor. Bu da Faça'nın eşi. Adı neydi?
George'lardan Avşar diye geçiyor.
George'lardan Avşar. Gel, gel oğlum. Gel, gel. Şöyle bir resim de alsana.
Ben alıyorum, sen bak.
Alıyor musun? <laughs>
Senin aynı boyda çünkü. <laughs>
Arkadaşlar e, Faça Tokat'tan geldi. Aras'ın aslanları Sercan Bey'den geldi. Buradan kendisine teşekkür ediyoruz. Aslında Faça ile bizim yollarımız Arda kardeşim sayesinde Tekirdağ'da kesişti.
Evet.
Bundan sonra Faça bizde ve yakın bir zamanda da çiftliğimizde olacak. Çiftlikte biraz tadilat işleri var. O tadilat işlerinden sonra inşallah Faça'yı çiftlikte videolarını çekeceğiz. Hep birlikte izleriz. Şimdi bir yürüyüş yapalım mı Arda?
Yapalım abi.
Tamam. Şöyle bir köyü inletelim mi? <laughs> İnşallah kaçmaz bizden ama.
Sen sen kendin zapt ettiğin sürece sıkıntı yok.
Ben şu an aramız iyi gibi abla. <laughs> Bu arada ablamızın da Faça üzerinde emeği çok büyük. Faça da onu bir anne gibi görmüş.
Tuncer sen Faça yürüteceksin biliyorsun değil mi?
Faça beni gezdiriyor şu anda.
Hani bir iki gün böyle bir alışma şeyi yaşadılar.
Hmm.
O zaman da zaten Arda ile kuzeni bakıyordu. Ben pek ilgilenmiyordum o ara. Değil mi oğlum? Bir de bir iki kere de kaçtı, bağlandığı yerleri paraladı.
Faça çok güzel ama. Hadi canım.
Sert bir hayvan yani, hiçbir şey şekilde zapt edemiyorsun. En sonunda elma ağacına böyle zincirle falan bağlamak durumunda kaldım.
Güçlü.
Çünkü şeyler var, blue'lar var. Bir tane benim kızım ufak bir tane kontisi var.
Hı hı.
Bayağı hayvan bol olunca
Köpeklerle arası nasıl? Diğer köpeklerle?
Vallahi benimkiler tavuk mavuk parçalıyor. Bunda tavuk yanında geziyor, hiçbir şey yapmıyor.
bu bunların tavuklarla şey yok.
Hiçbir şey yapmıyor.
Hiç.
Yani ikisinin de, dişinin de bunun da.
Ya öyle köpeklere havlama yapıyor ama saldırdığı yok yani.
Yok değil mi?
Daha saldırmadı şimdiye kadar.
Nasıl yürüyelim abi?
Sen biliyorsun. Ben kimseye bilmiyorum. Öyle.
Böyle yol işte.
Tamam, bu tarafa doğru gidelim.
Paça enerjisini attı da dişi daha atamadı. Dişi biraz zor.
Araba geliyor ve çok hızlı geliyor.
Nasıl bir duygu Tuncer?
Yani bir köpek tarafından gezdirilmek <laughs> güzel bir şey. Hiç Amerikan stafflara benzemiyor. Buralarda
Tuncer sen bir yetmiş beş boyundasın şu anda köpek yani ayağa kalksa seni geçer.
seksen sekiz diye biliyorum değil mi?
Ayağa kalksa seksen yedi, ayağa kalksa yüz yetmiş dört.
<laughs> Ayağa kalksa benden uzun.
Kızım.
Diş, dişi enerjisini atamadı hala, yeni çıkıyor. Façayı ben biraz yordum gene, yürüttüm de. Bak faça kuyruğu gitti, gördün mü abi?
Evet.
Faça tam göksel ya.
Bence Faça onları umursamıyor bile.
Hiç kimseyi sallamıyor.
Ama biz çok gezdirdik. Her köpek öyle avlıyor, saldırıyor, ediyor. Faça hiç tepki bile vermiyor onlara.
Değil mi?
Dişiyi bilmiyorum. Dişi anca dişi köpek gelirse belki hırçınlaşabilir.
Büyük ihtimal. Evet. Façayı çiftlikte görmek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Gerçekten çiftliğin hakkını verir bu arada.
Verir abi.
<laughs>
Anadolu aslanı dedikleri bu iş.
Aynen, bildiğin aslan ya. Arkadaşlar her geçenin böyle bir kafasını çevirip bir kere daha baktığı bir köpek. İnanın kendisine bakmıyor ama dişi daha <laughs> daha sert diğer köpeklere karşı.
Dişi enerjisini atamadı abi. <laughs>
Biraz daha yürüyelim mi şöyle yeşilliğe doğru? Hadi bakalım. Aslan.
Hazır. Onu yapsın abi.
Hadi oğlum çek patiyi. Yaklaş gel ya.
Ekibin diğer iki arkadaşı yolun <laughs> sağ tarafından geliyor.
Ya İbrahim sevdi. Zaten videoda da var ama. Tayfun'da sıra. Tayfun videolarda göster Tayfun demişler. Ben seni nasıl göstereyim şimdi? <laughs>
Uzaktan. Tuncay abi şöyle al da o ne pis bir su geliyor.
Ha şey mi? Hadi geçelim bakalım.
Değil mi yani pitbull'muş, staff'mış, bully'miş.
<laughs>
Yani böyle, böyle bir kalıp yok ya.
Yok.
Ferdi yanında.
Torla gezdiğinde bu kadar güçlü hissediyor musun kendini Tuncer?
Torla gezerken ben kendimi güçlü hissediyorum. <laughs> Burada kral o. <laughs> Yani dediğim gibi şu an söz yetki onda. Köpek falan karşımıza çıkmaz değil mi Arda?
Yok abi. Çıksa da faça umursamıyor onları ya.
Biz façayı tutabilir miyiz diye dedim ama saldırmıyor zaten galiba.
Sen tutacaksın abi.
<laughs> Arkasında götürür, vallahi götürür beni.
Peşinde götürür faça seni. Ki bu da yani ilk Sercan'dan geldiğinde maşallah vardı façanın da façayı biz biraz zayıflattık. Yoksa façayı tutamıyordum yani.
Değil mi? Kasıtlı olarak mı zayıflattın yoksa?
Ya Sercan'ın verdiği öğüne göre biraz yarım öğüne düştüm ben.
Hı hı.
Sercan beş kilo veriyorsa ben iki buçuk kilo verdim.
Evet, zaten aşırı kilo da iyi değil bildiğim kadarıyla.
Çekemiyorsun abi, ben de kiloluyum, nefes kesiliyor bu sefer. <laughs>
<laughs>
Köpek gezdireceğiz diye kalpten gideceğiz bu sefer.
Çok iyi ya. <laughs> Faça. Bak.
Faça her yere işaretini bırakacak.
Bana istediğini yaptırıyor.
Façaya bak.
Üç tane şurada köpek var. Toplasan bir faça etmez <laughs> boyu.
Üç köpeğin kilosu denk geliyor buna. Gel oğlum gel. Gel.
Arkadaşlar ikinizin de alnının terlediğini görüyorum. <laughs>
<laughs> Façayı gezdirmek gerçekten zor.
Hele şu an dişiyi tutsan bence.
Dişi daha hareketli değil mi?
Enerjisini atamadı. Ben façayı bir saattir bir turlatıyorum zaten. Siz geleceğiniz diye yordum biraz da.
Gelin.
Dişiyi yormadım.
Gelin biraz yorulsun o zaman.
Şimdi biraz kesin.
Elime baksana. Zincirden.
Zincir hariç de bunu tutamazsın ki be abi.
Tutulmaz. Yalnız köpekler de neyin geldiğini biliyor.
Faça hiç umursamıyor.
Şimdi ben burada Amerikan Staff'la yürüseydim hepsi eyvah eyvah. Bu köpek geri vites yapmaz.
Faça yapmaz.
O da yapmaz. Geçtin mi hiç böyle bir köpek yanından?
Yok abi ben ben gezdirmedim ki façayı.
Geçelim mi?
Faça gidiyor.
Geçebilir miyim? Bak Faça bunu rakip gördü, görüyor musun? Sadece ona yapıyor bak.
O da dikti ya kuyruğu.
Hadi gel gel. Buradan dönelim acı. Bence.
Façada ama öyle havlama huyu yok.
Bak ama bak bu diğer köpeklerin hiçbirine ters yapmadı.
Dikkat kesilmedi.
Bak diğer köpeklerin hiçbirine ters yapmadı. Bu biraz büyük ya.
Zaten o. Hadi.
Ama o da cesaret edemiyor ha.
Hadi kız.
Hadi yürüyelim ya. O da geri vites yaptı. Gel gel gel. Gel ya. O da geri yaptı. O da R yaptı. <laughs> Gel gel.
Hani faça nerede?
Faça bayağı insancıl bir köpek anladığım kadarıyla.
Evet.
Ama tabii görüntüsü itibariyle alışmak bile benim bir beş on dakika sürdü.
Ya Sercan bize ilk gönderdiğinde dedi ki yemek verirken bir dikkat edeceksiniz dedi. O da zamanında orduya köpeği salmış.
Hı hı.
Orduda huyu değişti dedi. Bir yemek verdim hemen kaçın abi dedi, yani dönebilir size dedi. Biz de bir iki gün denedik. Gerçekten de dönüyor, saldırganlığı var.
Hı hı.
Sonra işte yenge zamanla kıvamına getirmiş.
Ben de videosunu da izledim. Bir de sopa galiba.
Ya öyle façaya böyle el kol hareketi yaptın mı sertleşiyor.
Hı.
El kol hareketi yapmaya <laughs> hiç gerek yok zaten.
El kol böyle sopa tutayım bağırınayım dedim mi faça da kalkıyor ya, bağırmaya başlıyor. O huyu devam ediyor.
Evet. Yok zaten öyle bir huyumuz yok da en azından temizlik mevzik yaparken sopa fırça da almayalım.
O huyunda değişiklik yok.
Yani aklımızda olsun da. <laughs> Ona göre izin alıp alırız artık. <laughs> Faça Bey'den izin verirse temizliğini yaparız.
Yenge diyor işte şey, façayı diyor yeni tuttuğumuz çiftliğe diyor salın diyor, koştursun koca gün diyor.
Tabii altı dönüm arazi arkadaşlar. Yani altı dönüm Faça ve eşi için gayet yeterli bir alan. Orada bol bol gezerler. Gezdiririz de etrafta müsait orada.
Tabii.
Civarda çiftlikler falan var. Ben baktım inek çiftlikleri falan var.
Var var abi, seralar, çiftlikler.
Bayağı gezecek yer var. Bunun kenarından bir dere geçiyor.
Konumu güzel ya. Evet.
Küçük böyle. Su birikintisi.
Zaten şey, o köpeklerin oraya doğru bir kanal var ya.
Hı hı.
Abi yapmış o kanalı yani, dereden su taşıyormuş eskiden.
Hı hı.
Girmesin diye öyle yön vermiş suya.
Hmm.
Eve gitmesin diye.
Evet arkadaşlar, bundan sonra namı değer Faça artık bizlerle. Sizin de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Faça ile ilgili görüşlerinizi mutlaka yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben hayran kaldım kendisine. Zaten videolardan da beğeniyordum. Bizim Faça'yla olan karşılaşmamız tamamen bir kısmet meselesi değil mi Arda? Yani böyle planlı programlı olmadı, tamamen kısmet oldu.
Aynen öyle abi.
Ve bundan sonra artık bizim ailemizle birlikte. <laughs>
Tuncer sen kaç kilosun?
Ben mi seksen?
Faça kaç kilo?
Bilmiyorum da. altmış yetmiş altmış vardır herhalde.
Arda, Faça kaç kilo?
Vallahi abla şu an tartmadım yani. Geldiğinde yüz on veya yüz kırktı.
Oo.
yüz on yüz kırkmış geldiğinde.
O zaman seksen falan vardır şu an.
Ben de benim buli elli kiloysa o yani bir doksanı seksen doksan vardır herhalde.
doksan kilo var. Vardır.
Yani millet demesin yok daha neler diye de köpeğin salı olduğu için anlaşılmıyor kilo.
<laughs> Yok, yok. Tabii.
Kemikler de iri.
Ya kemik iri, arkaya doğru salı uzun, boy var, kilo anlaşılmıyor yani. Gezdiren anlar.
Evet.
<laughs>
Evet. <laughs> Ne diyeyim?
Bilmem, anlamadım.
Ya her geçene bir kere durduruyor arkadaşlar. Biz çekmiyoruz genelde ama geçen bir kere duruyor. <laughs>
Anadolu çoban köpeği abi. Anadolu'dan transfer bunlar. Abi işte kısmet olursa kızana geldim eşleyeceğiz. Çok gezdiremiyoruz, herkes yavru <laughs> soruyor herkes.
Sağ ol abi.
Evet arkadaşlar, hemen hemen her arabayı durduruyor. Yani biz çoğunu çekmedik ama sonradan çekmeye karar verdik. Her geçen bir bakmadan, durmadan, sormadan geçmiyor.
Abim de o gün mesela o bizim gittiğimiz yerden biraz daha ileri gitti. Diyor maşallah diyor ne teklifler var diyor. Koyun veren var diyor. Kuzu veren var diyor. Buzağı veren var diyor.
Verirler abi. Çok da tatlı ya. Çok da sevimli yani. Hani hem heybetli hem gösterişli hem güzel. Aynı zamanda da sevilmeyi çok seviyor. Değil mi oğlum? Çok güzel ya.
Sen sevdikçe kendinden geçiyor.
Evet tabii.
Çok seviyor, fark ettim ben.
Evet. Sevilmeyi çok seviyor.
Bir de sevmedi mi yanaşıyor bak.
Sonra başka bir şeye oyalan gene geliyor dibine geliyor.
Bak şimdi. Evet.
Sev beni diyor.
Evet.
Şeyde çok yapıyor onu. Tarakla tarıyor. Tarakla taramayı bırak. İki dakika muhabbet edelim. Geliyor vuruyor. Devam et diyor. Devam et diyor.
<laughs> Çok iyi ya. Dişi de çok güzel ya. Hep buna yüklendik ama. <laughs> Diş, dişi de çok güzel.
Yok.
Bugün hep façayı anlattık. Maşallah dişimiz de çok güzel.
Daha çok zamanımız olacak. Çok konuşacağız.
Evet, hepsini tek tek anlatacağız. Evet arkadaşlar, artık Faça bizim ailemizde, yakında çiftliğe götüreceğiz. Ve bundan sonra bol bol Faça ile video çekeceğiz ve eşiyle, Amerikan stafflarla hepsinin videoları gelecek. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.